Sıfırdan zirveye temel matematik eğitimine hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu eğitimde sizlere matematiği öğretmekten önce sevdirmeye çalışacağım. Zaten severseniz öğrenmek kendiliğinden gelecektir. Tabii ki burada şu konu çok önemli. Azimli, istekli, hevesli olmalıyız. Öğrenmek için çaba sarf etmeliyiz. Pes etmemeliyiz. Bunların hepsi olursa öğrenmede kendiliğinden gelecektir. Peki neden sıfırdan zirveye temel matematik eğitimi dedim? Amacım öncelikle sizlere temel konuları anlatmak. İşte 4 işlemden başlayacağım. Cebirsel ifadeler, işte basit denklemler, oran orantı, rasyonel, ondalıklı, birinci dereceden denklemler, eşitsizlikler, mutlak değer, üslü, köklü çarpanlar ayırma şeklinde gidecek. En temel konu ne? 4 işlem. 4 işlem bilmeden daha ileriye gidemezsiniz. Şurayı bilmeden arkadaşlar şuraya gidemezsiniz. Bunu unutmuyoruz. Matematiğe sıfırdan başlıyoruz. Zirveye doğru gidiyoruz. Tabii ki çok ileri düzeyde de konular var. İşte trigonometri, Laplace'lar, matrisler, determinantlar, bunlar daha ileri düzey konular. Fakat bizim öncelikle matematikte başarılı olmamız için matematiğin temelini kavramamız gerekmektedir. Bu çok önemli bir husus. Matematiğin temelini kavrarsak zaten gerisi gelecektir. Mantığını anlarsak başarılı olacağınıza eminim arkadaşlar. Zaten amacım size işin mantığını kavratmak. Matematik mantıktan ibarettir. Mantığını anlarsanız gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Dediğim gibi sıfırdan zirveye doğru çıkarken bazı temel noktaları bilmemiz gerekiyor. Demin saydığım konular 4 işlemden başlayarak üslü köklü çarpanlara ayırma. Bunlar arkadaşlar işin temeli. Eğer biz burayı kavrarsak zaten zirveye doğru emin adımlarla gideceğiz. Bu çok önemli. Peki kursta öğreneceğimiz konular ne olacak? Dediğim gibi toplama çıkarmadan başlıyoruz. Denklemler, rasyonel ondalıklı sayılar, oran orantı, ikinci dereceden denklemler, üslü sayılar, daha sonra çarpanlara ayırma, mutlak değer, köklü sayılar gibi gidiyor arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 tane konumuz var. Bunları çok iyi bir şekilde kavrarsak zaten temeli öğreneceğiz. Matematikte başarılı olmanın Temelini atmakla beraber ileriye doğru da büyük adımlarla yol kat edeceğiz. Peki bu kurs kimler için? Bu kurs 7'den 70'e bütün herkes bu kursa katılabilir. İlkokul çocuğundan ortaokul, lise çağındaki gençlerimize kadar üniversitede sözelci olabilir, matematiği iyi olmayabilir, matematikte kendini geliştirebilir. Üniversiteden sonra 40'lı yaşlarda, 50'li yaşlarda, 60'lı yaşlarda fark etmez. Dediğim gibi 7'den 70'e herkes bu kurstan faydalanabilir. Kurs sonunda dediğim gibi ilkokul, ortaokul, lise, üniversite öğrencileri girecekleri sınavlar için hazırlanacaklar ya da girecekleri sınavlar için daha ileri konular, üst düzey konular varsa bu kursa bunlara temel oluşturacaklar. Bu da çok önemli bir nokta. Bütün seviyelerdeki sınavlar için temel oluşturacaksınız. Matematik sınavları için, matematik bilgisi için temel oluşturacaksınız ya da bunlara bu kursta hazırlanmış olacaksınız. Tabi hazırlanacağınız sınavların içeriğine de bakarsanız zaten kursun size ne düzeyde faydalı olacağını anlayacaksınız. Kursu aldıktan sonra konular kısmında konu pekiştirme testi, konu pekiştirme testi diye gidiyor. Bol bol soru var. Çözümlü soru gerçekleştirdim bu eğitimimizde arkadaşlar. Kurs içeriğine gelecek olursak işte burada gördüğünüz gibi konular pekiştirme testleri, konular pekiştirme testleri. Her konudan sonra konunun özetini, konuyu anladıktan sonra pekiştirme testini, pekiştirme testinin PDF'ini buraya bıraktım arkadaşlar. Zaten bunları bir sonraki videoda anlattım. Nasıl çalışacağınızı, nasıl faydalanacağınızı anlatmış oldum arkadaşlar.